Arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere Tanzimat Edebiyatı hazırlık döneminden bahsedeceğim. Biliyorsunuz Tanzimat Edebiyatı 1860 yılında Şinasi ve Agah Efendi'nin çıkardığı Tercüman Ahval gazetesiyle başlıyor. Fakat bundan önce 3 Kasım 1839'da biliyorsunuz Tanzimat Fermanı ilan edildi. O ilan sürecinden 1860'a kadar olan süreye Tanzimat'ın hazırlık dönemi deniliyor. Biliyorsunuz yenileşme devam ediyordu. Nelerdi? Ta eskiden beri, Lale Devri'nden beri işte askeri, ekonomik, siyasi her alanda Osmanlı aydınları ilerlemeyi savunmuşlardı. Padişahlar da buna öncülük etmişlerdi. Tabii ki bu süreç edebiyata da yansıyordu. Bakalım neler oldu o arada. 1839-1860'ı çalışıyoruz. Tanzimat Fermanı, Tanzimat-ı Hayriye. Tanzim biliyorsunuz düzenleme, tanzimat düzenlemeler demek. İşte deminden beri söylüyoruz, yenileşmenin sonucunda bir siyasi olay. Gülhane Parkı'nda ilan edildiği için Gülhane Hattı Humayun'u diye geçiyor. Kimler ilan etti? Sultan Abdülmecit Padişah, Sadrazam Dışişleri Bakanı Mustafa Reşit Paşa ki o aralar Bilim Kurulu, Encümeni Daniş dediğimiz, bir de Encümeni Şuara var. Onunla karıştırmayalım. Onu da anlatacağım. Divan edebiyatını savunan, hani Tanzimat ilan edildiği halde divan edebiyatını devam ettirmek isteyen, yani geleneğe, aruza, işte divan edebiyatı nazım şekillerine bağlı topluluğa deniliyor. Bu ise bilim kurulu arkadaşlar. Hani bunlar da yeniliğin öncüleri. Kimmiş o? Mustafa Reşit Paşa. Kim olduğundan da bahsedeceğiz. Bu fermanla Osmanlı Devleti üstünlüğünü her alanda kabul ettiği çağdaş Batı medeniyetini örnek almayı tüm ülkeye ve dünyaya resmen ilan edilmiş. Biraz da zorunluluktan oluyor tabii ki bu yenileşme. Osmanlı Devleti hem siyasi hem askeri bütün açılardan zor durumda. Tabii ki Batı'yı örnek alıyorlar. Bakın Batı'yı örnek alma sonucunda olanlardan, yani bu 1839-1860 sürecinde olanlardan bir tanesi de ne? Avrupa'ya öğrenciler gönderiliyor arkadaşlar. Neden? O yenilikleri takip etsin, gelsin ülkesinde ilerlemeyi sağlasın, öncü olsun diye. Modern edebiyatın kurucusu olan, biliyorsunuz ilklerin adamı İbrahim Şinasi. Osmanlı Devleti tarafından 5 yıllığına Fransa'ya burslu olarak gönderilmiş. Bu süre zarfında Fransız kültür, sanat ve edebiyatını yakından tanımıştır.
Bilelim. Sefaretname önemli bir olay. Olay değil, bir yapıt aslında. Seferden aklınızda kalsın. Sefer bir, değil mi? Uzak yerlere seyahat. Burada da Osmanlı artık yavaş yavaş, herhalde Lale Devri'nde de vardı, Avrupa'ya elçiler gönderiyor, değil mi? Demin öğrenci gönderiyor dedik, elçi de gönderiyor. Osmanlı Devleti zamanında siyasi bir görevle yabancı ülkelere gönderilen elçilerin gittikleri yerlerle ilgili yazdıkları eserlere denir. Sefaretname. Bu tür eserler 18. yüzyıldan itibaren çoğalmıştır. Ne var bu sefaretnamelerde? Yapılan resmi olan ve olmayan görüşmeler dışında gidilecek ülkeye varıncaya kadar yapılan yolculukta başlarından geçenler, hani bir not defteri gibi değil mi? Böyle gezi defteri gibi, anı defteri gibi böyle gezilip görülen, konaklanan yerler, ülkenin siyasi ve sosyal yapısı anlatılır. Bilmiyorum, şimdi devam etse şimdi de güzel olur değil mi? Hani o ülkenin kültürünü, edebiyatını, nasıl ilerlediğini anlatan eserler güzel olur bence, okunur. Hani kataloglar vardır ya, bir ülkeyi seyahat ederken işte önemli insanlar, yerler, değil mi? Bunun gibi bir şey. Ama bizim o zamanlar şeye ihtiyacımız var. Yani bunları okuyup ilerlemeye ihtiyacımız var. Bakın bir de matbaanın artık işlevsel hale gelmesiyle, Osmanlı'ya gelmesiyle bu kitaplar daha çok basılmaya başlanmış. Eskiden vakanüvis dediğimiz nüvist, yani olay yazıcısı. Tamam mı? Tarihte geçiyor. KPSS'de soru olarak gördüm. Her zaman çıkabilir. Tarih olaylarını yazan kişi gerçekleşiyor. İşte ne bileyim Ukrayna-Rusya savaşı birisi yazıyor, tamam mı? Ama matbaa ile beraber bunların daha çok yazıldığı ve basıldığı görülüyor, değil mi? O yüzden bu eserler de o arada inceleniyor. En meşhur sefaretname galiba çıktı soru olarak, yine bilelim. 28 Mehmet Çelebi'nin Paris Sefaretnamesi, Fransa'ya gitmiş. İşte 1720'de yazmış, 1720'de 21'de yayımlanmış. Bu eseri aklımızda tutalım. Bir de Sefaretname-i Abdülkerim Paşa'nın 1775-76 yılında Rusya'ya giderken yoldaki izlenimlerini, özellikle Moskova'da yaşadıklarını, gördüklerini anlatması bakımından önemli bir kaynaktır diyoruz. Sefaretnameyi hiç unutmayalım. Şimdi Çeviri eserler yayımlandı. Zaten biz Tanzimat'ta ne yapıyoruz? İlk çeviri eser hangisidir? İşte neler yayımlandı? Bunları biliyoruz değil mi? Nedir çeviri eser? Tabii ki nesir alanında çok büyük bir yenilik oluyor. Nedir? Roman, batılı roman, hikaye, tiyatro, deneme, böyle türler geliyor. Gelmeden önce ne var? Yani bunlar edebiyatımıza giriyor. Ne yapacağız önce? Çeviri yoluyla. Yani ne bulduysa çevirmişler. Ve işte ne olmuş? Batı'yı tanımışlar. Batı kültürünü, şiirini, romanını tanımışlar. Ethem Pertev Paşa'nın, Şinasi'nin Jean-Jacques Rousseau, Hugo, Lamartine'den şiir çevirileri. Zaten şunu biliyoruz, hep edebiyatta da derslerde anlatıyoruz. Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan, Fransız Fenelon'dan yaptığı roman çevirisi Telemak, değil mi? Şuraya yazalım. Hazırlık döneminin ürünleridir. 1859 yılında yayımlanmış bu da. Ayrıca yabancı memlekette okuyan öğrencilerin yurda dönmesiyle 1832'de tercüme odası. Biliyorsunuz hani şeyler de bu dili bilen insanlara da ihtiyaç var değil mi? Zaten bu tanzimatçılar bu her alanda kendini yetiştirmiş. Hem divan edebi terbiyesiyle hem Avrupa'ya gitmiş, görmüş, kalmış. Demin Şinasi'yi gördünüz. Tercüme odasında da tabii ki bunlar kitap çevirebilirler. İlk gazetelerin yayımlanması. Şimdi tamam 1839, 1860 bunu anlatıyoruz ama şunu unutmayalım diye söyledim. 1831'de, 1839'dan önce yani Takvim-i Vekai ilk resmi gazete haftalık olarak yayımlanıyor. Tamam bu arada değil ama onu da hatırlatmak istedim. 1840'ta ilk yarı resmi gazete yine haftalık olarak Ceride-i Havadis bu arada yayımlanıyor. Gazete çok tutuyor. Romanlar filan gazeteyle yayımlanıyor. Gazete yani halka ulaşmada da büyük bir önemli yayın teşkil ediyor. Unutmayalım. Islahat Fermanı. Hocam edebiyatla ne alakası var diyeceksin ama 1856'da bu ferman yayımlanıyor. Tanzimat daha da pekiştiriliyor. Islahat düzeltme demektir. Sultan Abdülmecit Tanzimat'ın tamamlayıcısı durumundadır. Tanzimat Fermanı devletin güçlenmesi, memleketin kalkınması ve huzurun yerleşmesi amacıyla insan haklarını güvence altına almış Tanzimat. Islahat ise bu hakları teyit etmekle birlikte Müslim, gayrimüslim bütün tebaanın aynı haklardan yararlanması prensibini tesis etmiş.
Geliştirmiş bak. Değil mi? Daha da artık Osmanlı gitgide zor duruma düşüyor. Tanzimatla başlayan böyle hak edinme, azınlıkların hak edinme süreci daha da ilerliyor ve ıslahat fermanı da ilan ediliyor. Bundan sonra zaten şu dönemleri de tekrar edelim. Tanzimat birinci dönem başlayacak. Dersin başında da söyledik. Tercüman Ahval gazetesinin yayımlanmasıyla 1875'e kadar sürüyor. İşte bu arada bir 1877 idi galiba Osmanlı-Rus Harbi var. Orada artık işler değişiyor. Onu kaybediyoruz. Ve biraz daha baskının, istibdat dediğimiz dönemin olduğu, sanatçıların kendi kabuğuna çekildiği ve buradaki toplumcu görüşlerin burada sanat için sanata çevrildiği bir dönem var. Bundan sonra Servet-i Fünun'un temelini oluşturduğu için buna ara nesil de demişler. Unutmayalım. Tamam. Bu ikinci dönemde şu yıllar arasında gerçekleşiyor. Arkadaşlar bu videoda şeyi anlattık. Tanzimat'ın hazırlık sürecini. Beğenmeyi unutmayın. Takip edip yorum yazarsanız, abone olursanız sevinirim. Bunları da bir oynatma listesine eklemeye devam edeceğim. Hoşça kalın, başarılar.